Arkadaşlar birazcık da efektsiz halini görmenizi istedim. Ama ben buna efekt yapacağım. Böyle kötü bence. Yaptım. Şimdi şu kızı buraya koymaya, yani buraya koymaya gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar oyun oynarken size bir duyuru yapmak istiyorum. Ben bu YouTube'a bayağı bir abone olmak istedim. Ama 51 aboneydim. YouTube'um o zaman kapanmıştı. Ama yani abone düştü. Neden böyle oldu bilmiyorum. Yine 49'a geldi. 51 abone olduğumda canlı yayın açacak. Ama buna annem babam falan asla izin vermiyor. Çünkü telefon numarası istiyorlar. Ne olur arkadaşlar. Lütfen 51 veya 50 abone olalım. Ben anket attım. 60 abone olalım mı diye. Herkes evet demiş. Ama yani bilmiyorum. Neyse, bu saçlar aynı mı lan? Evet, aynı hep oluyor. Sinirim bozuldu. Ben saçımı boyatacağım. Hangi rengi boyatayım sizce? Şöyle renkleri yakınlaştırayım. Bence bakalım. Ben kırmızıyı şey yapıyorum. Kırmızı çok cafcaflı. Şu renk nasıl? Ben her yeri dağıttım bu arada. Hiç yakışmadı beyaz. <laughs> Aa bak, beyaz biraz oldu. Sizce bu mu daha iyi, bu mu? Bence bu daha güzel. Çünkü neden, benim hem kırmızı tokam da var. Buna çok yakışır. Kırmızı bir avatarım da var. O da çok güzel. Yani. Arkadaşlar bunu söylediğim için özür diliyorum. 2 dakikaya lavabo girip geliyorum. Geldim. Şimdi ben bunu gece yapmak istiyorum. Oğlum ellerimde saç var. Heh. Gitti. Ben en son ne yapacaktım? Sizce nereye gideyim? Kıyafet mağazasına mı? Bence hiçbir yere gitmeyeyim. Direkt eve gideyim. Şu çocuğu birazcık bir yıkamamız lazım. Evet, geldik. Bakın burada şeyim geldi, bildirimim. Bakın böyle çok yakışıyor. Bakın çok güzel oldu bence. Şimdi ben kendime güzel bir pijama yaptım. Böyle bir pijama. Bakın. Şöyle böyle. Ben bu arada bu oyunu yükledim. Neden yükledim? Çünkü bu oyunu yükleyenler için, yani yüklüyorlar ve acayip seviyorum. Çok güzel gözüküyor. Yani ben nedenini anlamış değilim. Çok güzel gözüküyor. Ben hayran kalıyorum.